Haydi toplanın buraya. Sevgi, saygı, her şey burada. İster küçük ister büyük, herkes ekran başına. Biz annemle bir yaşarız, yaşadıkça sanat yaparız. E annem öğretmen olunca içine de aşk katarız. Kuklamanyadır adımız, onurumuzdur şanımız. Neyse siz izleyin hadi, başka zaman anlatırız. <laughs> Kuklamanya.
Neredesin anam?
Marmelat'ın odasındayım anne, gel.
Hah, geldim anam. Ne diyor Çiğdem?
İyi anne, Marmelat'ın kıyafetlerini topluyorum.
Pek güzel anam, pek güzel. Odası ne kadar güzel olmuş anam çocuğun.
Teşekkür ederim. Evet, çok uğraştık.
Aferin anam, Allah şunlara. Aferin Çiğdem.
Anne seninle bir şey konuşabilir miyim?
Konuş anam, buyur.
Anne Ramazan ayında Marmelat'a ve bütün arkadaşlarına öğrenme arkadaşı olur musun?
Ben mi anam? Öğretmen olan sensin Çiğdem. Ben mi öğreteceğim anam?
Öyle değil mi anne?
Anam ben ne anlarım eğitimden Çiğdem?
Senin eğitimini biliyorum. Senin eğitimin olmasaydı bu noktada olmazdım.
Öyle deme anam. Sen başkasın, marmelat başka Çiğdem. Susmuyor anam çocuğun. Susmuyor Çiğdem.
Ya onu da biliyorum tamam ama işte çok meraklı anne çocuk, ne yapabiliriz?
İyi de anam ben ne öğreteceğim onlara?
Ramazan'ı öğret. Oruç tutmayı, dua etmeyi, abdest almayı, namaz kılmayı, Allah'a yakın olmayı, Allah'ı sevmeyi, yani Allah'la bağını güçlendirmeyi, yani bunları öğret işte.
E sen niye öğretmiyorsun Çiğdem?
Çünkü ben hem çok yoğunum hem de Marmelat'ın sorularına cevap veremiyorum anne. Yetemiyorum. Ama senin gücün ona yeter. Hem benim yanımda şımarıyor ama senin yanında şımarmaz.
Tamam anam tamam. Tamam Allah Allah vallahi da Allah geldi Çiğdem. Tamam anam uzatma gari tamam. Anladım ben anlayacağımı.
Yani?
Yani işime karışmayacaksın Çiğdem.
Yani kabul mü ettin?
Ettim anam ettim.
Ay tamam, çok teşekkür ederim. Tamam, marmelat geldiğinde bunu söylemem lazım.
Sen işime karışmayacaksın dedim anam. Madem öyle karışmayacaksın. Hasbinallah yahu.
Tamam.
La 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 la.
Allah seni.
Aa, merhaba anneanne. Ne yapıyorsun odamda?
Seni merak ettim Marmelat.
Aa, gerçekten mi anneanne, neden?
Özledim geldim ana.
Özledin
Beni mi özledin anneanne? Allah Allah. Özledim geldim işte marmelat. Tamam anneanne çok hoş geldin o zaman. O da ne güzel olmuş anam. Evet anneanne annemle birlikte yaptık. Allah seni. Çok güzel oldu değil mi anneanne, beğendin mi sen de? Çok güzel olmuş anam çok. Çok beğendim marmelat maşallah. Teşekkür ederim anneanne. Marmelat, Ramazan hakkında ne biliyorsun anam? Ne mi biliyorum? Tanımıyorum anneanne öyle birini. Ramazan Şerif'ten bahsediyorum marmelat. Ramazan Şerif mi? Hmm. Anneanne vallahi tanımıyorum öyle birini. Ramazan ayından bahsediyorum anam, anlamıyor musun? Ramazan ayı mı? Ramazan ayı mı? Seni anlamak ne kadar zor biliyor musun anneanne sen? İsim şehir gibi soruyorsun baksana. Ha. Tamam anam tamam neyse marmelat. Ramazan'ı birlikte geçirelim anam. Efendim? Sanırım anlamadım anneanne ne dedi? Ramazan'ı benimle mi geçireceksin? Evet anam evet. Benimle arkadaş mı olacaksın anneanne? Seninle ve arkadaşlarınla marmelat. Ay çok teşekkür ederim anneanne. Çok güzel çok güzel. Ne zaman başlıyoruz? İlk oruçla anam. İlk oruçla mı? Ama ben oruç tutmayı bilmiyorum ki. Öğrenirsin anam, öğrenirsin marmelat. Allah seni, hadi bakalım anam. Tamam sen de böyle kal Kafka. Ah, merhaba anneanne. Bak arkadaşlarımı da getirdim anneanne senin için. Hep birlikte dinleyeceğiz seni. İyi etmişsin anam, iyi etmişsin marmelat. Bunlar bana arkadaşların. Evet anneanne, beğenemedin mi anneanne? Beğendim anam, beğendim. <laughs> İyi hadi otur da marmelat, başlayalım anam. Tamam, tamam anneanne. Bekliyorum. Ramazan ayı oruç tutulan aydır anam. Tamam, oruç ne demek anneanne? Oruç belli vakitler içinde yiyip içmemek demek marmelat. Neden oruç tutuyoruz anneanne? Çünkü hem Allah'a ibadet etmiş oluyoruz anam, hem sağlıklı hem de aç insanların halinden anlıyoruz marmelat. Anladım anneanne. Tabii böyle olunca işler değişir. Tamam, hangi vakitler anneanne onlar? Sabah ezanından akşam ezanına kadar anam. Efendim? Sabahtan akşama kadar mı anneanne? Sabahtan akşama kadar aç mı kalacağım? Dayanabilirsen kalırsın marmelat. Dayanabilirsem mi? Ama ben çocuğum anneanne. Heh, tamam işte. Sen çocuk olduğundan sabahtan akşama kadar aç kalmana gerek yok marmelat. Siz çocuklar isterseniz tekne orucu da tutabilirsiniz anam. Tekne orucu mu? O ne demek anneanne? Tekne mi alıyorsunuz yoksa çocuklara? Saçmalama marmelat. E öyle dedin anneanne. Ben öyle bir şey demedim anam. Orucun adı tekne orucu. Neden tekne orucu demişler o zaman? Eskiden herkesin teknesi mi varmış anneanne? Evet anam. Vay canına. Demek o zamanlar araba yoktu. Demek her yer denizdi anneanne. Ne?
Deniz mi? Ne denizi anam? Ekmek teknesinden bahsediyorum ben marmelat. Ekmek teknesi mi? Yazık. İnsanlar bir de aç aç ekmek mi taşıyorlarmış anneanne o teknede? Allah'ım aklıma mukayyet ol yarabbim. Tekne orucunun denizdeki tekneyle bir alakası yok marmelat. İçinde ekmek yapılan tekne o bahsettiğimiz. Şekli tekne gibi çukur olduğundan öyle demişler anam. Neden ekmeklerini orada yapmışlar ki? Çünkü anam önceden marketler yoğunmuş marmelat. Herkes ekmeğini kendi evinde ekmek teknesinde yaparmış anam. Şimdi anladım anneanne. Tekne orucundaki tekne ekmek teknesi yani. Aynen anam. Böyle böyle mi adı tekne orucu olmuş anneanne? Aynen marmelat. Ramazan ayında çocuklar ve yaşlılar oruç tuttuğunda uzun süre açlığa dayanamadıklarında o teknenin arkasına geçer bir şeyler yerlermiş anam. İnsanlar da onların halinden anlar, onlara hiç ses etmezmiş marmelat. Ben kahvaltımı yapıp okuldan geldikten sonra tutsam mesela olur mu anneanne? Nasıl istersen anam. Gücün neye yeterse gari marmelat. Bilmiyorum artık anneanne. Ben de ilk defa gerçekten oruç tutacağım. O zaman Allah güç kuvvet versin anam. Anam niye öyle dedin anneanne? Çok mu zor yoksa? Kimine göre zor, kimine göre kolay anam. Bunu ancak kendin yaşayıp bilirsin marmelat. Anladım anneanne. O zaman görürüz yani bunu değil mi anneanne? Evet anam. Tamam. Bana güvenebilirsin anneanne. Bana hiçbir şey zor gelmez. Yapabilirim. Hadi bakalım marmelat. Hazır olduğunda başlayalım evet anam. Hadi bakalım. Tamam görürüz anneanne. Yapabilirim ki ne var bunda? <laughs> Duydunuz değil mi arkadaşlar oruç ne demek? Bakalım ilk defa ben de oruç tutacağım. Nasıl bir şey ben de göreceğim. Aa! Ama ben şimdi evcilik oynayamam ki böyle. Yemek içmek yasaktı. Anneannem öyle dedi. Size toplamam lazım. Böyle oruç tutamam. Ay. Aklıma neler geliyor. Ben çok acıktım. Ay, benim kendimi oyalamam lazım Kafka. Ben çok acıktım. Duyuyor musun beni? Çok acıktım. <laughs> Çok acıktım. Kafka. Kafka? Of ya canım değişik değişik şeyler çekiyor ya. Aklıma böyle değişik değişik tatlılar geliyor Kafka. Canım çok çekiyor bir şeyler. Çok acıktım. Dikkatimi dağıtmam gerek. Başka şeylerle uğraşmalıyım. <laughs> Kafka. Anneanne ben çok acıktım. Çok acıktım anneanne ben. Anneanne duyuyor musun? Çok acıktım. Tuvaletteyim marmelat. Tamam ben çok acıktım anneanne. Çakıl oruç tutuyorum. Anneanne açar mısın kapıyı? Anam git başımdan. Anneanne ne olur.